Merhaba, programa daha hoş geldiniz. Bu program dünkünün biraz devamı gibi olacak. Yine Kürt meselesine CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkışını konuşacağız. Ondan sonra da İyi Parti de bir açıklama yaptı. Önemli bir açıklamalar. Sezai Temelli'nin açıklaması ve ona gelen tepkiler üzerine konuşacağız. Şimdi esasında başından alacağım meseleyi. Sezai Temelli'nin Kılıçdaroğlu'na İmralı demesinin önemini tartışacağız ama daha önceden Erdoğan'ın Kürt açılımı olarak başlattığı, sonra ismini envai çeşit değiştirdiği açılımdan bahsediyor. Şimdi bu Kürt açılımı meselesi başladığında üçlü görüşmeler yapıldı. Üçlü görüşmeler derken esasında HDP'den birkaç milletvekili bu işin içinde var oldu ama HDP parti olarak çok ciddi bir şekilde işin içine dahil edilmedi. Fakat ona rağmen HDP'yi bu yüzden kapatmaya çalışıyorlar. Bu da önemli bir bulgu olarak bir kenarda dursun. Şimdi kimler görüştü? HDP'li birkaç milletvekilinden bir grup oluşturuldu. Onlar hem Abdullah Öcalan hem Kandil arasında gidip geldiler. Birbirlerine mesajları ilettiler. Bu kişileri biliyoruz zaten. Sırrı Süreyya Önder başta olmak üzere birçok milletvekili arkadaş gitti ama esas temel kişi sanki Sırrı Süreyya Önder'di. AKP'den öne çıkan kişi kimdi? Beşir Atalay öne çıktı. O bir masa kuruldu. O masanın başına AKP'den Beşir Atalay oturdu. İşin içinde MİT vardı ve gayet doğal olarak da yüksek rütbeli komutanlar vardı. Şimdi Abdullah Öcalan'dan kimler görüştü? İşte HDP milletvekilleri görüştü. Beşir Atalay görüştü, bunu biliyoruz. MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın görüştüğünü biliyoruz. Ve yüksek rütbeli subaylar görüştü. Ne oldu? Bu kişiler sonuçta Abdullah Öcalan'dan yaptığı ve Kandil'le yaptıkları görüşmeleri Erdoğan'a bildirdiler. Erdoğan dediler ki o bunu dedi, biz bunu dedik, o bunu dedi, biz bunu dedik. Ya da işte Beşir Atalay dedi ki sizin bana söylediğinizi ona ilettim. O size şu cevabı verdi, bu cevabı verdi. Peki iki türlü yaklaşacağım olaya. Bir, Erdoğan yoktu, ben vardım. Siz de aynı şeyi yapın. Siz olsanız nasıl yaparsınız bu görüşmeyi? Sadece birkaç kişiye söyleyip şunu söyleyin bakalım ne diyor, bunu söyleyin bakalım ne cevap verecek. Onun cevap verdiğinde ben şunu dedim, bunu götürün bakalım buna karşı ne diyecek diye mi yaparsınız? Yoksa siz Bu kişiyle kendiniz mi görüşürsünüz? İki muhatap varsa, yani işin başında iki muhatap varsa, birisi bensem, diğeri de parti başkanı olarak Abdullah Öcalan'sa, burada partiden kastettiğim HDP değil, PKK. PKK sonuçta bir Kürdistan İşçi Partisi'dir. Yani bir parti ve işin sorumlusu, baş sorumlusu en azından Kürtlerin öyle gördüğü bir insan, lider. Evet, ben Abdullah Öcalan'dan görüşürdüm. Bunu saklar mıydım? Sosyalist Ahmet Nesin olarak bu görüşmeyi yapacak bir yerde olsaydım, hayır, saklamazdım. Zaten o zaman Kürt sorunu benim ülke içindeki birincil sorunum olurdu ve bunu hemen çözmek için bütün adımları atardım. Ama bir sosyal demokrat Ahmet Nesin olsaydım, CHP ya da başka bir sosyal partinin başkanı olarak Ahmet Nesin olsaydım, Ahmet Nesin'i de silip kendinizi koyabilirsiniz ya da X kişi olarak da koyabilirsiniz. O zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı şekilde yapardım. Çünkü tabanımı da düşünmek zorundayım. Yani taban buna alışmak zorunda. İyi Parti HDP'de bir legal partidir diye açıklama yapmış, meşru bir partidir diye açıklama yapmış. Bu çok önemli. Bu demektir ki ileride kurulacak bir koalisyonda CHP, İyi Parti ve diğer partilerin koalisyonunda Kürt meselesi masaya bu şekilde yatırılacak. Şimdi Erdoğan'ın yerinde olsaydım nasıl bakardım diye empati kurarak yapıyorum. Erdoğan gibi o dönemde, bilhassa o dönemde paranoyanın iyice arttığı, ben öldürüleceğim, bana suikast düzenleyecekler, Bülent Arınç'a suikast düzenleyecekler korkusunun iyice yayıldığı ve kimseye artık inanmadığı, yavaş yavaş etrafından uzaklaşmaların başladığı bir dönemde Erdoğan kendi söylediğinin Öcalan'a ya da Öcalan'ın söylediğinin kendisine doğru anlatılıp anlatılmadığından şüphe eden bir insandır. O yüzden büyük bir olasılıkla Erdoğan, Abdullah Öcalan'la yüz yüze ya da telefondan görüntülü, internetten görüntülü olarak görüşmüştür. Bunu söz verdiği için Abdullah Öcalan açıklayamaz ama bunu bilen insanlar mutlaka ileride anılarında bunu yazacaklardır. Recep Tayyip Erdoğan ikinci kitabında bunu yazar mı? Bu kitabı hapiste mi yazar? Bu açıklamaları hapisteki boş zamanlarında yazacağı kitapta mı değerlendirir? Onu bilemiyorum. Ama ben bir şeyden eminim. Erdoğan karakterinde birisi Abdullah Öcalan'la mutlaka yüz yüze, yüz yüzeden kastım ya yüz yüze canlı olarak ya da telefonla, internet üzerinden, WhatsApp'tan bir şekilde ya da Skype'tan, Zoom'dan adına ne koyarsanız koyun mutlaka görüşmüştür. Çünkü Abdullah Öcalan'la yapılan görüşmeleri kendi kulağından duymadan emin olacak birisi değildir Recep Tayyip Erdoğan.
Şimdi gelelim diğer açıklamalara. Sezai Temelli'nin bu işin konuşulacak noktası İmralı'dır sözüne ve onun arkasından yapılan açıklamalara ki Selahattin Demirtaş da bugün bu iş mecliste çözülecektir diye açıklama yapmış. Sezai Temelli'nin açıklamasında mecliste çözülmeyecek, meclis bunun dışındadır, sadece Abdullah Öcalan'la görüşülecek diye bir açıklama yok esasında. Şimdi birinci kaide şudur. Eğer barış istiyorsanız, bir iç savaş sonucunda barış istiyorsanız savaşan iki grup, iki silahlı kuvvetler, kendi içerisinde silahlı kuvvetler PKK'nın sonuçta ne yapar, ne derseniz deyin, yani adına terörist demeniz onu silahlı kuvvetler olmaktan çıkartmıyor. İki silahlı kuvvetler görüşmek zorunda. Almanya ile İngiltere savaşıp da Almanya ve İngiltere, Almanya devleti İngiltere'nin bir partisiyle görüşüp bunu mecliste çözelim demiyor. Diyemez. O iki savaşan grup birbiriyle görüşüp masaya oturmak zorunda. Sonuçta o masada konuşulanlar, buna Kandil de dahil, çünkü savaşan onlar. Savaşın doğrusunu yanlışını bir kenara atın, o ayrı bir tartışma. Sonuçta var olan bir savaş var. Bu savaşın bitmesi için savaşan iki grup masaya, askerlerin masaya oturması gerekiyor. Askerlerin içinde de sizin bilgi almanız için sizden sivillerin hükümetten olmanız gerekiyor. Bu işin istihbaratını yapan MİT'in bu insanlarla görüşmesi gerekiyor. Barış ne şekilde? Çünkü silahlar nasıl bırakılacak? Ateşkes nasıl yapılacak? Ateşkesi HDP mi yapılacak? HDP yapacaksa HDP'ye kurulan bir tuzaktır bu. Biz size demedik mi HDP zaten PKK'dir diye bir takım partilerin başta MHP olmak üzere ortaya atacağı bir iddianın sonucudur bu. Eğer böyle yapılacaksa. HDP de bu oyuna gelmemelidir. Askeri konuları gidin onlarla konuşun demek zorundadır. Sezai Temelli'nin söylediği de budur. O partinin başında hala başkan olarak Serok Apo deniliyorsa bu hem Abdullah Öcalan'la hem de Karayılan ve arkadaşlarıyla görüşülecek bir şeydir. Bu bir üçlü konsensus olarak alınacak. Yani HDP, PKK ve Kandil olmak üzere o şekilde görüşülecek. Dün söylediğim gibi bundan da yetmiyor. Kürtlerin olduğu diğer üç ülkeyle de aynı şekilde masaya oturmak zorundasınız. Çünkü ben ülkemde Kürtlerle barış halinde yaşıyorum ama Suriye'deki Kürtlere savaş açıyorum dediğiniz anda ya da Irak'taki referanduma karışıyorum, o beni ilgilendiriyor dediğiniz anda, vay orada Kürdistan mı kurulacak dediğiniz anda bu iş gene uluslararası alanda çözülmemiş demektir. Sadece bu da yetmiyor. Üçüncü göz denilen üçüncü bir ülkenin seçilip onun işe dahil olması gerekiyor.
Bir ülkenin barışı o kadar kolay hallolmuyor. Savaşın ne kadar kolay başlamadığı ortadayken barışı daha zor bir şekilde halloluyor. O yüzden tamam mecliste çözülecektir. Hatta bir takım sivil toplum örgütleri buna TÜSİAD dahil olacaktır mesela. TÜSİAD'ın görüşlerini almadan olduğu gibi masada Kürt meselesini çözemezsin. Çünkü ülkenin her şeyini ilgilendiren bir konu. Seçimlerinden, seçim yasasından işte %10'luk baraj. %10'luk baraj tamam Kürtler için getirildi ama sadece Kürtler için getirilmedi. 12 Eylül yönetimi Kürtler için getirdiği barajı aynı zamanda MHP ve Saadet Partisi o zamanın Milli Selamet Partisi için de getirdi. Dincilerin de iktidara gelmemesi için getirdiği bir olaydır. Yani tek taraflı Kürtler diye alırsak kendimize de haksızlık etmiş oluruz. Çoklu bir sistem için, yani şeriatçı, ırkçı ve Kürtleri engellemek için ırkçıdan kastım Türkçü anlamında partilerin iktidara gelmemesi için gelmiş. Yani tek başına Kürtler için olduğunu söylemek yanlış olur. Evet, Abdullah Öcalan'la görüşmelerde ben inanıyorum ki Recep Tayyip Erdoğan mutlaka var olmuştur. Bu ikilinin görüşmesinin ne zaman açıklanacağını bilmiyorum ama açıklanacak, bir şekilde açıklanacak. Birileri bunu yazacak ama Beşir Atalay yazar ama Erdoğan yazar. Abdullah Öcalan bu konuda söz verdiği için onun açıklama yapacağını sanmıyorum. O yüzden Kürt meselesinin hem Kılıçdaroğlu'nun Irak'a gidip Barzani ile görüşmesi, sonrasında arkasından bu açıklamayı yapması, bir Kürt dosyası hazırlaması çok önemli bir katkı. İyi Parti'nin meşru bir parti açıklaması da çok önemli. Belli ki bu koalisyon nasıl olacağının kendi aralarındaki konuşmaları yavaş yavaş yansımaya başladı. Ve şimdilik bu kadarını yapmak zorunda. Bu yani açıklama anlamında bu kadarını yapmak zorundalar. Ama sadece koalisyon hükümetiyle de tek şimdi dedik ki Abdullah Öcalan ve Kandil'le görüşülecek. Tamam ama sadece diyelim ki o zaman HDP ile görüşeceğiz dediler. Peki sadece CHP mi görüşecek? Askeriye görüşecek. Askeriyenin de bir takım şartları var. Çünkü sonuçta savaşan onlar. İki tarafta insanlarını yitirmişler.
Binlerce insan ölmüş bu şeyde. Şimdi 78'lere baktığımızdaki askeriyenin bakış açısıyla bugünkü askeriyenin bakış açısı aynı dersek yanılmış oluruz. Askeriyenin içinde yüksek rütbeli çokça komutan var ki bu işin artık savaştan değil mecliste barışla ve sivil toplum örgütleriyle çözülmesi gerektiğini iddia eden çok insan var. Daha önceki bilhassa 15 Temmuz programlarında da anlatmış. Sadece Kürt meselesini değil. Mesela Suriye'ye savaş açılmasına karşı çıkan komutanlar da vardı bu ülkede. Öyle albay, tuğgeneral gibi rütbelerde değil, orgeneral seviyesinde insanlar vardı ve onlar da hiç alakası olmadıkları halde Fethullah Gülen ekibinden diye hapse atıldılar. Bunlardan en önemlisi 2. Ordu Komutanı'ydı. O dönemin 2. Ordu Komutanı'nın en büyük sorunu Suriye ile savaşa girilmemesiydi. Şimdi birdenbire programı yaparken çok isim saydığım için Hududi. Evet, Hududi Paşa bu yüzden hapse atıldı. Yetmedi, eşini de attılar. Eşi de 8 yıl hapis cezası aldı, aklımda yanlış kalmadıysa. 8 yıl birkaç ay. Şimdi bu çok önemli bu açıklamalar çünkü unutulmuş gibi gözüken Kürt meselesi tekrar bir tartışma konusu oldu ve masaya geldi. Bundan sonra olacakların nasıl gelişeceği çok önemli. O yüzden Selahattin Demirtaş da işte bu iş mecliste çözülür. Hiç kimse aksine bir şey söylemiyor. Meclis karar almadan askerlerin ya da MİT'in işte ya da birilerinin söylediği şeyler geçerli kazanmıyor. Bu çok geniş bir platform oluşturulmak zorunda bunun çözümü için. Şimdi birdenbire kızanlar olacaklar işte 15 7 Haziran sonrası olanlardan dolayı. 7 Haziran'ın çoğunu çok önceleri yaşandı. O zaman da yakılan Kürt köylerini düşüneceksiniz. Oradan sürülen insanları düşüneceksiniz. 17 bin faili meçhulü düşüneceksiniz. Bunlar da hiçbir tanesi durup dururken olmadı. O noktadan bu noktaya geldik. Dikkat edin, Kenan Evren bile Kürt meselesinde Kürtçeyi yasaklayarak yanlış yaptık diye bir açıklama yapmıştı. Bütün genelkurmay başkanları nedense emekli olduktan sonra Kürt meselesinde şöyle yanlış yaptık, böyle yanlış yaptık diye açıklama yaparlar. Komutanlıkken bunu yapamazlar çünkü komutanken bunu yaptıkları zaman da emekli edilirler. Böyle bir ülkede yaşıyoruz ve bunun sonuçlarına biz 40 yıldır katlanıyoruz. Türkiye o savaş döneminde harcadığı parayı bir düşünün ve ondan yapılacakları düşünün ve şu anda girdiğimiz çıkmazı düşünün. Öyle biz 1000 yıldır beraber yaşıyoruz deyince 1000 yıldır beraber yaşanmıyor. Kaçınız hatırlıyor Kürt komşuyu? İşte benim yaşımdakiler, 40-50 yaşındakiler.
Biz Çingenelerle bin bin yıldır beraber yaşıyoruz. İstediğiniz kadar kızın, kızabilirsiniz. Ben Çingene diyorum. Onların kendilerine ayıpmış gibi roman demeleri beni çok ilgilendirmiyor. Ya da hatırınız kalmasın, romanlar diyeyim. Aynı ülkede yaşadığımız bizim iç içe beraber yaşadığımız anlamına gelmiyor. Çünkü ben yaş olarak yaramazlık yapma seni çingenelere veririm diyen bir neslin çocuğuyum. Tabii ki annem bana böyle bir şey söylemedi. Ama arkadaşımın çocuğu bu lafı işitti. Ben Kürtleri İstanbul'daki inşaat sektörünün geliştiği dönemde amelelik yaparken tanıdım. Bu kadar basit. Yani onlar amelelik yaparken tanıdım. Ya da eve gelen temizlikçi kadından tanıdım. Ya da bazı kapıcı çocukları arkadaşım oldu ama onlar hiçbir zaman Kürt olduklarını söylemediler. Zaten İstanbul'da doğup büyüdükleri için evlerinde mahalle baskısından dolayı İstanbul'dakiler için söylüyorum. Kürtçe fazla konuşulmadığı için Kürtçeyi bilmeden büyüdüler. Ama bu demek değil ki ben onlardan 1000 yıldır beraber yaşadım. Ha, komşum vardı. Diyarbakırlıoğlu olan soyadını, Diyarbakırlıoğlu soyadını o iki oğlu ve kızı İstanbullu olabilmek için değiştirdiler. Aytemur yaptılar. Çocuktum, niye değiştirdiklerini anlamamıştım. Uzun geldi diye düşündüm mü düşünmedim mi bilmiyorum. Diyarbakırlıoğulları çünkü gerçekten uzun bir soyadı. Hayır. Onlar İstanbul'da olduklarını zannettiler. Soyadını değiştirince İstanbul'da olduklarını zannettiler. Benim Fenerbahçe'deki kapı komşum, karşı komşum. O yüzden eğer dün söylediğim gibi biz bundan sonra beraber yaşamak istiyorsak önce aramızdaki sorunları çözeceğiz. Çözmüyorsak aynı boşanma gibi ayrılık diye bir şey var. Çözmediğiniz sürece Kürtlerin ilk başlardaki ayrı devlet olacağız deyip sonradan hayır biz Türkiye ile beraber yaşayacağız ama bir takım haklarımızı istiyoruz demesi tekrar ayrı yaşayacağıza dönüşecek. Bu gayet doğal bir şey. Sen beraber yaşayarak benim sorunlarımı halletmiyorsan ben ayrı yaşayacağım demek kadar doğal bir hakkım olamaz benim. Ha, artık baştan söyleyeyim ki ayrı yaşamak istiyorsa hiçbir şekilde ona laf söyleme hakkım yok. Karşı çıkıyorsam da susarım. Ama benim Kürtlere ya da başka bir ırka bakın şöyle yaparsanız daha iyi olur, böyle yaparsanız daha iyi olur demem hiçbir zaman doğru olmaz. Ama bir şeyi söylemekte hakkım var. Barış meselesi için masaya oturulacaksa o barışı ben de istediğim için ne şekilde olmasını istediğimi söyleme hakkım var. Çünkü o savaştan ben de etkileniyorum, benim çocuğum da etkileniyor, benim olacak torunum da etkileniyor.
Bunu hepimiz etkileniyoruz. Siyasi anlamda dünyanın gözü önünde de etkileniyoruz. İşte komşu ülkeler açısından etkileniyoruz. Çünkü Suriye'de Kürtler var, Irak'ta Kürtler var, İran'da Kürtler var. Üçü de sınır komşumuz. Bunların hepsi birbirlerinden akraba. O şekilde bölmüşler. Emperyalist güçler bölmüşler. Emperyalizme karşıysak emperyalist güçlerin Türkiye oluşturulurken aldıkları kararları düzeltmemiz gerekiyor. Bundan sonra onlar dördü birleşip bir ülke mi olmak isterler? Yoksa herkes kendi ülkesi içerisinde bir eyalet gibi mi, bir federasyon gibi mi davranır? Onlar dört eyalet bir federasyon bir takım kararlar alırlar mı? O onların sorunu, bizim değil. Ama ben kendi ülkem içerisinde böyle bir sorunun çözülüp barış içinde yaşamak istiyorum. Duyduğunuz gibi kedim de aynı şeyi istiyor. Şu anda saklanan yavrularını arıyor. Onları çağırıyor. Dediğim gibi Sezai Temelli'nin dediği doğru. Kılıçdaroğlu'nun yaklaşımı doğru ve iyi bir yaklaşım. İyi Parti'nin yaklaşımı doğru bir yaklaşım. Selahattin Demirtaş'ın söylediği doğru bir yaklaşım. Ama mecliste çözülecek bir şeyin ateşkesin, silahların bırakılması, silahların sonradan belli bir aşamaya geldikten sonra nasıl teslim edeceği, nasıl olacağı falan, bunların hepsi askeri sorunlar. Onlar meclisin tartışacağı değil, tartışmanın sonunda mecliste onaylanacak şeyler. Mecliste onaylanacak şeylerden mecliste tartışılacak şeyleri birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Ve kediler de iki koltuğun arasında gizli bir yerde uyudukları için ben nasıl bulamıyorsam anneleri de bulamıyor. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.